Azlık, çokluk ve miktar zarflarımız dedim. Şimdi çocuklar bu bazen sizin karşınıza derecelendirme zarfı olarak da çıkabilir. Ama bunun kullanımı artık yavaş yavaş kalkmaya başladı. Biz daha çok miktarı ve azlık çokluğu görüyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi eylemi. Burası önemli. Sıfatları, adlaşmış sıfatları ve zarfları nicelik, azlık, çokluk, üstünlük, aşırılık yönüyle belirten sözcüklerime ben azlık, çokluk zarfı diyorum. Öğretmenim bana adlaşmış sıfatı hatırlatır mısınız? Ben ne olduğunu hatırlayamadım. Mesela demiştim ki çocuklar yaşlı insanlar. İnsanlar isim, nasıl insanlar? Yaşlı. Şimdi baktınız burası sizin sıfatınız oldu. İnsanları düşür. İsimdeki çekim ekini sıfata ekle yaşlılar. Bu durumda sıfat isim çekim eki aldığına göre isimleşmiş oldu. Bu da bizim karşımıza adlaşmış sıfat olarak çıkmış oldu çocuklar. Azlık çokluk zarfları belirttiği sözcüğe ne kadar sorusunun sorulmasıyla bulunur. Devam edelim. Şimdi bize temel olarak kullanılan azlık çokluk zarflarımız verildi. Az, çok, çok az, azıcık, aşırı, biraz, birazcık, defalarca, daha, buradaki daha çok önemli. Çizelim şöyle. Epey, epeyce, en, bakın en çok önemli. Altını çiziyorum. Buraya bir ünlem koyuyorum. Neden öğretmenim? Çünkü eni arkadaşlar alfabe sayısı, harf sayısı az olduğu için gözden hep kaçırabiliyoruz. Bunu ne yapmamamız gerekiyor? Kaçırmamamız gerekiyor. En fazla kullanılan nelerden biridir çocuklar? Zarflardan biridir. Dikkat ettiyseniz en fazla kullanılan derken de yine kullandım. Cümle içinde de sürekli eni biz kullanırız. Fazla, fazlasıyla, gayet, pek, oldukça, son derece gibi ifadeler bizim nelerimiz olarak kullanılabilir? Azlık çokluk zarflarımız olarak kullanılabilir çocuklar. Devam edelim. Cümlelerde kullanılan azlık çokluk zarflarını bulunuz demiş. Bu esnada sözcük türlerine de bir göz atarız neyi etkilemiş diye. Aradığı adresi bulabilmek için metrodan indikten sonra epey yürüdü. Şimdi yürümek bizim fiilimiz çocuklar. Şimdi yani eylemimiz. Sor bakalım ne kadar yürümüş? Aldığım yanıt epey oldu çocuklar. Bu durumda ben buradakinin azlık çokluk zarfı olduğunu görüyorum ve hangi sözcük türünü belirttiğini görüyorum çocuklar. Yürümek diyebildiğim için eylemi belirttiğini görüyorum. Tamam mıdır? Eylem belirtilmiştir burada.
Kadının aşırı boyanmış yüzü hemen dikkati çekiyordu. Şimdi çocuklar ben burada size sıfat hangisidir diye sorduğumda hemen Taha diyor ki boyanmış. Neden öğretmenim? Çünkü çocuklar buradaki yüz sizin isminiz. Nasıl yüz? Boyanmış yüz. Öğretmenim ama bu biraz da fiile benziyor. İşte demeye çalıştığımda bu. Fiil an ası mezar dikecekmiş dendiğinde buradaki mış, miş, muş, muş eki bunu artık fiilimsi haline getirmiştir. Ve sıfat fiil görevinde kullanıldığı için çocuklar burada bizim sözcüğümüz sıfatı etkilemiştir. Evet. Sesim gitti diyor. Hepiniz sesimi duyabiliyor musunuz çocuklar? Bir bakayım. Çocuklar sesim geliyor mu?
Duyuluyor hocam.
Evet.
Geliyor hocam.
Evet hocam.
Sıkıntı.
Hocam ikinci örnekte sesiniz bende de gitti.
Tamam. İkinci örneği bir daha anlatayım çocuklar. Sesinizi tekrar kapatıyorum. Bir daha bakalım. İkinci örneği bir daha anlatıyorum. Kadının aşırı boyanmış yüzü hemen dikkati çekiyordu dedim. Çocuklarım dikkat ettiyseniz aşırı boyanmış yüz dedim. Yüz isim. Nasıl yüz? Aldığım yanıt çocuklar boyanmış. Bu durumda siz bunun sıfat olduğunu görüyorsunuz. Peki fiilimsi sıfat görevinde mi kullanılmış? Evet. Çünkü an ası mezar dikecekmiş. Buradaki miş, mış bunun kullanımını gösteriyor. Ve fiilimsiye ben şimdi soruyorum. Ne kadar boyanmış? Aldığım yanıt aşırı çocuklar. Bu durumda ben bunun azlık çokluk zarfı olduğunu görüyorum. Çalışanlarıyla gayet samimi konuştu. Konuştu benim fiilim çocuklar. Hemen fiile sor bakalım. Nasıl konuşmuş? Aldığım yanıt samimi. Dikkat ettiyseniz çocuklar burada zarf kullanılmış. O zaman zarf zarfı etkileyecek. Haklısınız. Ne kadar samimi konuşmuş? Gayet. Aldığım yanıt yine azlık çokluk zarfımız oldu. Bu oyun için oldukça geniş bir saha gerekir dedim. Çocuklar hatırlıyorsanız azlık çokluk zarfları sıfatları da etkilerdi. Hemen bakalım. Saha isim. Nasıl saha? Aldığım yanıt geniş çocuklar. O zaman bu sizin sıfatınız oldu. Hatta sıfat türlerinden hangisi oldu? Şu an Kaan dedi ki bana öğretmenim niteleme sıfatı. Aferin size, güzel gidiyoruz. Şimdi saha dedim. Nasıl saha? Geniş. Burası sizin niteleme sıfatınız oldu. Peki öğretmenim buradaki bir ne diye sordular. Ben de dedim ki hangi saha olduğu belli olmadığı için buradaki bir de sizin belgisiz sıfatınız oldu. Peki sor bakalım şimdi ne kadar geniş? Oldukça.
Bu durumda ben sıfatın neyle etkilendiğini görüyorum. Yine çocuklar miktar zarfı olarak etkilendiğini görüyorum. Birazcık bekleyiniz lütfen. Sizinle ilgileneceğim dedim. Bekleyiniz benim fiilim. Şimdi sor bakalım ne kadar bekleyiniz? Birazcık. Yine aldığım yanıt çocuklar neyimiz oldu? Azlık çokluk zarfımız oldu. Evet. Uyarı. <clears throat> Ben bunu bu kadar büyük harfle yazdığıma göre ne olacak çocuklar? Sınavda çıkacak. Bakın buraya bir de neyi koyduk? Uyarı levhasını koyduk. Ve yine ÖSYM'nin en sevdiği soru stillerinden biridir çocuklar. Çok sever ÖSYM bunu sormayı. Çünkü sizi bununla düşürmeyi hedefler. Ama siz ne yapmayacaksınız? Düşmeyeceksiniz. Daha sözcüğü henüz ya da hala anlamında kullanılırsa zaman zarfı olur çocuklar. Daha çok çalışacaksın dediğimde ne kadar çalışacaksın? Çok. Oradaki sizin miktar zarfınız oldu. Ne kadar çok? Daha. Yine sizin miktar zarfınız oldu. Zarfı zarf olarak belirtmiş oldum. Ama parkta oynayan çocuklar daha evlerine dönmemişti dediğimde dönmemişti sizin fiiliniz. Şimdi çocuklar buradaki daha'ya bakıyorum. Ne zaman dönmemişti? Daha dönmemişti. Buradaki daha yerine siz hala getirebiliyorsanız, buradaki daha yerine siz henüz getirebiliyorsanız, o zaman çocuklar bu sizin neyiniz olarak kullanılır? Zaman zarfınız olarak. Gelin birlikte teyit edelim. Parkta oynayan çocuklar hala evlerine dönmemişti. Parkta oynayan çocuklar henüz evlerine dönmemişti dediğimde buradaki henüzün ve halanın ben zaman zarfı olarak kullanıldığını bildiğim için buradaki sözcüğün de ne olarak kullanıldığını bileceğim. Zaman zarfı olarak kullanıldığını bileceğim çocuklar. Evet. Gayet iyi gidiyoruz ve yer yön zarfları.